Aşk var mı deyince panikle ağzımdan çıktı. Havada yakalayamadım.
Nurhayat, olmuyor böyle.
Deme öyle.
Bir kiralık ev tutacağım, öyle ya da böyle.
Şöyle, bizim şurada ortak olduğumuz yeni bir rezidans var. Bir artı bir daireler. Baskın apart.
Baskın. Wow, çok cesaret verici.
İsim yanlış evet. Mimarın babasının adı. Ama daireler ev ofis olduğundan bir olarak kiralarsın, gelip giderken adam çıkmaz.
O ne ki ya? Benim iç organlarımda sivilce bile çıktı. Hemen gidip kiralayayım ya.
Aa, bina bizim ayol. Hani sana kuzen Korhan gelecek dedim ya, onun dairelerinden birini kiralarız. Arkadaşlık öldü mü?
Arkadaşlık gebersin ya, bana ne? Yaşasın sevgililik. Ah, başarılı. Eşyalar falan full hazır. Akşam hemen takılmacalı yani. <laughs> Ee, ofis olarak düşünüyorum da burayı ben.
Güle güle otur. Evet.
Evet. Ha, oh, okey. Aa, <clears throat> üç aylık peşin dört bin beş yüz dolar.
<laughs> Eyvallah. Ee, kontratı bir ara yaparız.
Okey.
Başımızı sokacak sıcacık bir yuva.
Okey, ne kadar zamanımız var?
yirmi dakika.
Ne? Oha ya, öküz gibi az.
E, evden beklerler. E, yarın akşam Melisa'ya gideceğim diye izin alırım. Uzun otururuz. <laughs>
Ah, wow, okey, okey. <clears throat> yirmi dakika. Ah, o zaman hızlandırılmış program.
O ne ki?
Göstereceğim ben sana.
Princeton harika bir yerdir. bin sekiz yüz kırk birden beri ailemdeki her erkek burada okudu, biliyor musun?
Bugün daha uzun kalmacalı değil mi? Çünkü ben dün ee, sadece aparatif alabildim. <laughs>
Ee, ev kızlarının sonuncusuyla berabersin. Hemen ana yemeğe geçemezsin tatlım. <laughs> Ama bu akşam yemek olmasa da biraz çerez ve fındık fıstık ikramı mümkün.
Hepsini okeyim çünkü zafiyet geçirmek üzereyim. <laughs>
<laughs> E ama fındık fıstık dedik. Sen bayağı giriş yemeği ısmarlıyorsun şu an.
Ee, ev kızlarının sonuncusu değil misin sen? Misafire biraz ikram yap ya. <laughs>
Misafir umduğun değil bulduğun yer tatlım. <laughs>
Çöp yok canım, çöp yok.
Emir.
Tatlım.
Aa, burada çöp toplanmıyor. Çöp makinesi var ya.
Açın kapıyı polis!
Allah'ım!
Aa! Kim ki bu ya?
Açın polis!
Polis diyor da hadi desin.
Açın kapıyı, bu bir baskındır.
Baskın mı? Ne? Lan kesin baskın apart şakası bu ya. Bora öküzü geldi, takımı topladı, o yapıyor kesin yani.
Kesin mi?
Hakkınızda ihbar var. Açmazsanız kırarız kapıyı.
İhbar mı?
Hadi arkadaşlar giriyoruz.
Ha, bayağı balyozla kapıya vuruyorlar. Don, don, don.
Ben dondum zaten böyle. Kimi var etti bizi ya?
Ahlak polisi mi bu ya?
Ben dedim sana bu kadar ileri gitme diye.
Ben bir yere gitmedim ki. Nereye gittim ki? Ha.
Yat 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 yat!
<laughs> Yok canım, estağfurullah memur bey. Biz zaten yeni kalktık.
Ya söyleme be!
Çök yere, eller başının üstüne!
Hay hay hay.
Ee, biz zaten evleneceğiz memur bey!
Ne? Yok öyle bir şey memur bey.
Ya söyleme be! Memur bey olay neydi ya?
Ne zamandır sizi arıyorduk.
Öpüştük diyeyim ya. Öpüşmek suç mu?
Arkadaşlar şahıslar ihbara uymuyor.
Wow. Yanlış daire ha. Yine efsane şanslıyız.
Kusura bakmayın. Bu hırsızlık çetesinin peşindeydik. Bak gürültüyü duyunca kaçmışlar.
Kızlı erkekle oturunca basılmıyor yani.
Bizim işimiz mahalle dedikodusu değil hanımefendi. Emniyet. Ben öyle bir polis tanımıyorum.
Vallahi biz de öyle bir polis tanımak istemiyoruz.
Peki iki arkadaş otururken biz mesela e, ihbar ederlerse?
Geçen gün öyle bir adam aradı. Hatta tesadüf dördüncü kat dedi. Biz de şu an baskın yapıp şahısları alıyoruz dedik. <laughs> Bazen çok eğleniyoruz canım merkezde.
Ah, hangi manyakmış o acaba? Bu benim kendi bileziğim be.
Ya ben ilk bilezik sahte çıktı. Ben ondan değiştirdim bu.
Ya tamam ben anladım konuyu, anladım da bir şey daha soracağım. Peki.
Peki peki yok, konu bitti. Kendimi keseceğim ya. Efsane zor bir gündü zaten. Farslarınızdan, yanlış anlamalarınızdan öküz gibi sıkıldım. Bir bulvar komedisinin içinde yaşamak istemiyorum artık.
İyi be, ne yapacağız başka yüz dakika?
Hey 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 hey. İlişkilerimizi update edelim. Biz Nur Hayat'la aşığız ve takılmak istiyoruz.
Biz de aynısından.
Tamam da seninki hariç bizim üç ailede bu iki aşk yasak tabu.
Dördümüz beraber takılalım, tabuları yıkalım. Pardon? Atos, Portos, Aramis, D'Artagnan tarzı ya. Dörtlü arkadaş grubu full gezmeceli.
Dördümüz. Zaten biz nişanlıyız. Her şey serbest.
E biz zaten kankayız.
Gelsin sabaha kadar partiler, gitsin hafta sonu Londra tatilleri.
Ay geçmiş olsun. İnşallah Selahattin abinin tansiyonu düzelir.
Yani bir sinir buhranı geçirdi herhalde bu akşam ya, ben de anlamadım.
Ablam e, geç kalırsak babam ararsa Nurhayat bizde kalacak dersin.
Aa, İdare ederiz tabii çocuğum.
Haydi iyi eğlenceler.
Gülistan, düğün falan bir şey dediler mi?
Aman Rıza bizi boğmayın, nişanlığı uzatacağız, aylarca gezeceğiz dedi.
Evet. Ne yapıyoruz gençler?
Ah, Galata bahçesini kapattım. Oraya paparazzi gelmez. Müşteri de olmayacak, ev gibi otururuz.
Ah, dikkat, aman gazeteci olmasın.
Okey, okey. Hadi, hadi, hadi.
İş yemeği abi bu.
İçimde bir his var. Takipleyelim, belli olmaz.
Çok güzel oldu. Gel aşkım, gel. Gel, gel. Ellerimle. O ne orada ya? Bir şey parlıyor. Ateş böceği gibi. <laughs> Kamera ışığı!
Heyecandan soru soramıyorum.
Ay! Kim bağırıyor yine lan?
Hakkımı helal etmem kızım. Ama anne ya, of!
O kız nişanlı ya. Ayıp.
Ne nişanlısı Timur amca ya?
Ha, yandakiler de damladı. Parti tamam.
Sana kaçtım Emir.
Ee, ne yapmış, ne yapmış?
Nurhayat.
Abilerim, ablalarım, evsiz bir garibim. Allah rızası için burada kalabilir miyim? Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.